Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme ya muhavilel hali vel ahval havil halena ila ahsenil hal. Allahümme inni es'eluke ilmen nafi'an ve rızkan tayyiben mübareken fih. Gayra mekfiyyin ve la muvatta'en ve la mustanen anhu Rabbena. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin. Ya eyyühellezine amenüttekullahi hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum müslimun. Vellezine ca'u min ba'dihim yegulune Rabbena gfir lena ve li ihvaninellezine sebegune bil iman ve la tec'al fi kulubina gillellezine amenu Rabbena inneke ra'ufur rahim. Allahümme sebbit kulubena ala dinike. Allahümme sebbit akdamena ala dinike. Ya Rabbi, senin hayır olarak bildirmiş olduğun bütün hayırları senden ister. Yine senin şer olarak bildirmiş olduğun bütün şerlerden sana sığınırız. Ya Rabbi, Hazreti Adem atamıza ve Hazreti İbrahim atamıza bilmedikleri kelimeleri öğrettiğin gibi bize de bilmediğimiz kelimeleri öğret. Öğrendiğimiz kelimelerle amelimizi ve ilmimizi artır inşallah. Ya Rabbi, Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a vermiş olduğun anlayış gibi bir anlayış da bize ver. Vermiş olduğun bu anlayışla amelimizi ve ilmimizi artır inşallah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vel âgibeti lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. İnşallah bize hayat rehberi olarak indirilmiş olan İslam nizamının içerisinde yapmamız gerekli olan fiilleri algılayabilmemiz için delilleriyle ortaya konulmuş olan İslam ilmi halinden Allah Azze ve Celle'ye iman bölümünü okuyup anlamaya çalışacağız. Ki Rabbim Azze ve Celle kendisinin istediği gibi iman edenlerden olmamızı nasip etsin. Hata ettiğimiz zaman hatasını algılayıp Allah Azze ve Celle'ye tövbe edenlerden olmamızı da arkasından getirsin inşallah kardeşler. İmanın şartlarını işlemeye başlamıştı alim. İmanın şartları içerisinde Selef-i Salihinin, Ehl-i Sünnet'in imanın tariflerini yapmanın arkasından imanın amentü billahi esasları üzerinde birlendiği ki bunların ilkinin de Allah'a iman olduğunu bildirmişti. Bu imanın birinci şartıdır. Gerçekleştirilme şekli de şu şekilde olmaktadır. Allah'a iman eden kişinin kayıtsız şartsız Allah'ın indirdiklerine teslim olması gerektiği ortasında, başında, sonunda söyleyeceğimiz cümledir.
Bu evreni yaratanın, ona sahip olanın, onu yönetenin, yarattıklarına rızık verenin, öldürenin, diriltenin, fayda ve zarar verenin tek bir Rabbin olduğuna inanmakla olur. Kişi bunlara inanmakla Allah'a iman etmiş olur. Yine onun tek başına dilediğini yaptığına, dilediği şekilde hüküm verdiğine, dilediğini aziz ve üstün kıldığına, dilediğini de hakir ve zelil kıldığına, her şeye gücü yeten yerlerin ve göklerin ve içindeki her şeyin sahibi olduğuna inanmakla olur. Evet, Allah Azze ve Celle'nin bizi yarattığına, şekil verdiğine, rızık verdiğine, fayda ve zarar verdiğine, bunun yanında Allah Azze ve Celle'nin hüküm sahibi olduğuna, dilediğini aziz ve üstün kıldığına inanma boyutunda iman etmek gerçekleşir. O her şeyi bilir ve onun hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Bütün işler Allah Azze ve Celle'ye aittir ve bütün hayırlar da Allah Azze ve Celle'nin elindedir. Onun yaptığı işlerde hiçbir ortağı, yardımcısı da asla yoktur. Bütün yaratılanlar, melekler, insanlar ve cinler kimin kuludur? Allah Azze ve Celle'nin kuludur. Onun isteğinin, gücünün ve mülkünün dışına onlar çıkamazlar. Allah Azze ve Celle ne belirlediyse onu yaparlar. Onun fiilleri herhangi bir şekilde sayılmaz ve sınırlandırılamaz. Bu özelliklerinde bir ortağı olamaz Allah Azze ve Celle'nin. Kimse böyle bir hakka sahip değildir ve Allah dışında hiç kimseye bu özelliklerden biri dahi nispet edilemez ki Allah Azze ve Celle bu doğrultuda Bakara suresi 21 ve 22. ayet-i kerimede bize şu şekilde buyurmaktadır kardeşler. Ey insanlar! Sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize itaat edin, ibadet edin. Umulur ki onun azabından korunmuş olursunuz. Yeryüzünü sizin için bir döşek, gökyüzünü de bir bina kılıp gökten su indirip onunla size rızık olarak mahsuller çıkaran odur diye Rabbimiz Azze ve Celle ne yapar? Bize buyurur. Ve Allah Azze ve Celle Ali İmran suresi 26. ayet-i kerimede de şöyle buyurur kardeşler. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem! De ki ey mülkün sahibi olan Allah'ım, mülkü dilediğine verir, dilediğinden o mülkü çekip alırsın. Dilediğini aziz ve izzetli, dilediğini de zelil edersin. Hayrın hepsi senin elindedir. Şüphesiz senin her şeye gücün yeter.
Ve Allah Azze ve Celle yine Hud suresi 6. ayet-i kerimede şöyle buyurmuştur. Yeryüzünde hiçbir canlı yoktur ki onun rızkı Allah'a ait olmasın. Allah her canlının hayattayken yerleştiği, ölümünden sonra da konulacağı yeri bilir. Her şey apaçık bir kitapta kayıtlıdır. Araf suresi 54. ayet-i kerimede de şöyle buyurur kardeşler. Bilesiniz ki yaratmak da ve emretmek de ona mahsustur. Alemlerin Rabbi olan Allah ne yücedir. İkinci olarak Allah'ın en güzel isimlere ve en kamil sıfatlara sahip olduğuna, bu isim ve sıfatlarda tek olduğuna ve ortağının bulunmadığına inanmalıdır. Yüce Allah Azze ve Celle bu isim ve sıfatların bir kısmını kitabında ve son peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetinde bize bildirmiştir. Eksiklik ve noksanlıktan uzak olan Yüce Allah Azze ve Celle Araf suresi 180. ayet-i kerimede de şöyle buyurmuştur. En güzel isimler kimindir? Allah'ındır. Allah'a bu isimlerle dua edin. Onun isimlerini değiştirmeye, manalarını bozmaya çalışanları ise terk edin. Onlar ileride bu yaptıklarının cezasını göreceklerdir diye buyurur Rabbimiz. Ve Buhari Müslim'de geçmiş olan bir hadis-i şerifte de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekûlü inne lillahi tis'aten ve tis'ine ismen mi'eten illa vahiden men ahsaha dehalel cennete innehu vitru yuhibbul vitr. Allah Azze ve Celle'nin 99 tane ismi vardır. Kim bunları hakkını vererek sayarsa cennete girer, o tektir, tek olanı sever. Hakkını vererek boyutu ne şekilde olmalıdır? Allah Azze ve Celle'nin isimlerini hiçbir canlıya vermeme boyutunda olmalıdır. Yani Allah Azze ve Celle'ye ait olan bu ismi başkasına vermek, onu hakkıyla sayma durumunda olmadığımızı ortaya koyar kardeşler. Bu itikat, inanış iki büyük temel üzerine bina edilmiştir Allah Azze ve Celle'ye iman etme boyutunda. Birinci ispat, Yüce Allah'ın her türlü eksiklik ve noksanlıktan uzak yarattığı varlıklara herhangi bir şekilde benzerliği ve ortaklığı bulunmayan ismi ve sıfatları vardır. Eksiklik ve noksanlıktan uzak olan Allah Azze ve Celle Hay diye bir ismi vardır. Hay, diri ve ölümsüz manasına gelir ve yaşama sıfatı bu isim içinde saklı bulunmaktadır. Bu sıfat eksiksiz ve noksansız bir biçimde Allah Azze ve Celle'nin yüceliğine uygun olacak bir şekilde Allah'a bir sıfat olarak verilmesi farzdır. Çünkü bu sıfat yaşama sıfatı devamlı ve eksiksiz bir biçimdedir.
Bu sıfatlar içerilerinde kemalata ait her türlü özelliği barındırır. Allah'ın hiçbir sıfatı yokluk, yoktan var olmaya da kaybolmak veya yok olmak, sonradan zuhur etmek gibi mana olarak eksiklik ifade eden bir özelliğe de sahip değildir. Bunlar mahlukata ait sıfat ve özelliklerdir ki Allah Azze ve Celle Bakara suresi 255. ayet-i kerimenin içerisinde şöyle buyurur. Allah kendisinden başka hakkıyla tapılacak, itaat edilecek, ibadet edilecek bir ilah olmayandır. Daima diri ve yarattıklarını koruyup idare edendir. Onu ne uyuklama ne de uyku tutar diye buyurmuştur. İkinci nefi ise, ispat ise Yüce Allah uyku, zayıf, düşme, cahillik, zulmetmek ve benzeri gibi eksiklik ve noksanlık belirten bütün sıfatlardan ve yakıştırmalardan da beridir, münezzehtir, uzaktır. Muhakkak ki o yarattıklarından hiçbirine benzemez. O bunlardan beridir, münezzehtir, uzaktır. Allah Azze ve Celle'nin ve Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın hakkında nefyettikleri, uygun görmedikleri her sıfatın, her özelliğin aynı şekilde nefyedilmesi gerekir. Çünkü Yüce Allah kendisinden nakız, eksik sıfatları nefyetmiş, buna karşılık bunların zıttı olan kamil sıfatları ispat etmiştir. O uyuma ve dalgınlığı nefyetmiş, bunun kamil manada zıttı olan diriliği el-hayyu ise kendisi için ispat etmiştir. Zira uyku ve dalgınlık kamil manada diri olmanın zıttıdır. Yorgunluğun luğup, kamil manada kadir olmanın el-kadiru olmanın zıttı olduğu gibi. Yani Allah Azze ve Celle için her sıfat ispat edildiğinde o sıfata dair kemalat da Allah için ispat edilir ve nakıslık, eksiklik ise Yüce Allah'tan nefyedilir. Yine Allah yaratılmışlara benzemekten de nefyedilir ki Allah Azze ve Celle'nin sıfatlarına iman etmek her Müslüman üzerine farzdır. Bu şekilde iman etmek gerekliliği vardır. Allah Azze ve Celle geri kalan her noktadan münezzehtir, eksiklikten, noksanlıklardan uzaktır ki Allah Azze ve Celle bize Şura suresi 11. ayet-i kerimede şöyle buyurmuştur. Onun herhangi bir benzeri yoktur. Ve o çokça ve her şeyi işiten ve görendir. Ayrıca Fussilet suresi 46'da şöyle buyurmuştur. Rabbin kullarına karşı asla zulmedici değildir. Fatır suresi 44'te ise göklerde ve yeryüzünde hiçbir şey Allah'ı aciz bırakamaz. Meryem suresi 64'te senin Rabbin unutucu, unutan değildir. Kaf suresi 38'de ise kardeşler, şüphesiz biz gökleri, yeri ve ikisi arasında bulunan şeyleri 6 günde yarattık da bize hiçbir yorgunluk, luğup dokunmadı.
Allah Azze ve Celle'nin isimlerine, sıfatlarına ve yaptığı fiillere iman etmek, onu tanımada, ibadet etmede en birinci ve en önemli yoldur. Çünkü Yüce Allah dünya hayatında kullarından kendisini görebilmelerini gizlemiş ve onlara Rableri ve mabutları olduğunu bildirmiş, kendisini tanıyabilmeleri için ilmi bir kapıyı, isim ve sıfatları açık bırakmıştır. Ona bu doğru ve selim bilgiyle ibadet ederler. Abid, kul, onun vasıflandırılmış haline kulluk eder. Allah'ın sıfatlarını kabul etmeyen kimse ise mevcut olmayan varlığa, bulunmayana ibadet ederler. Allah'ı yaratılmış herhangi bir şeye benzeten ise sanki bir puta sanem ve sen tapar. Müslüman bir şahsiyet ise tek olan hiçbir şeye ihtiyacı olmayan, her şeyin ona ihtiyaç duyduğu, doğurmamış ve doğurulmamış ve bir dengi olmayan Allah'a itaat eder, ibadet eder. Evet, bu noktada söylemiş olduğumuz anlaşılması gerekli olan Allah Azze ve Celle'nin isimlerini, sıfatlarını ve fiillerini bizim öğrenmemiz gerekliliği. Zira bugün insanlar Allah Azze ve Celle'nin kendisinin iki olduğunu söylemenin şirk olduğunu bilmekte, o şekilde anlamakta. Zira kendilerine öyle öğretilmiş. Oysa ki Allah Azze ve Celle'nin isim ve sıfatları, en güzel isimlerin hepsi Allah'ındır. Allah Azze ve Celle'nin bu isimlerini bizim okumamız, araştırmamız ve öğrenmemiz gerekmekte. Fiillerini bilmemiz gerekmekte, sıfatlarını bilmemiz gerekmekte. Asla bu noktayı bırakmayalım ve Allah Azze ve Celle'nin isim ve sıfatlarını öğrenenlerden ve o doğrultuda yaşayanlardan olalım kardeşler. Allah'ın güzel isimleri ispat edilirken şu gelen hususlara da dikkat etmek gerekir. Herhangi bir çoğaltma veya eksiltmeye gidilmeden Kur'an ve sünnette geldiği gibi bütün güzel isimlere iman etmek gerekir. Allah Azze ve Celle bu noktada Haşr suresi 23. ayet-i kerimede şöyle buyurur. O öyle bir Allah'tır ki kendisinden başka hakkıyla tapılacak hiçbir ilah yoktur. Hükümranlık, mülk O'nundur. Eksik ve noksan sıfatlardan münezzehtir. Selamet verendir, emniyete kavuşturandır, gözetip koruyandır. Her şeyden üstündür. İstediğini zorla yaptırır. Büyük olandır, mütekebbir olandır. Allah müşriklerin ortak koştuklarından münezzehtir, beridir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ise bize şu şekilde buyurur. Ebu Davud'da, Nesai'de, Tirmizi'de ve Ahmet İbni Hanbel'in Müsned'inde, Taberani'de bu rivayet geçer. An Abdullah İbni Büreyde el Eslemiyyi an ebihi kâle semi'an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Büreyde el-Eslemi'den gelen rivayette bir kişi geliyor, racülen adam geldi. Yet'u ve huve yegulu Allahümme inni es'eluke bi enni eşhedü enneke entallahu la ilahe illa entel ehadu es-samedu ellezî lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Gâle fegâle vellezî nefsi biyedihi lekad se'elallâhe bismihi il e'zemillezî izâ de'iye bihi ecabe ve izâ su'ile bihi i'tâ. Ey Allah'ım, muhakkak ki hamdın her türlüsü senin içindir. Senden başka hakkıyla ibadet edilecek, tapılacak, arkasından gidilecek bir mabut, ilah yoktur. Sen kullarına ihtiyaçlarını bolca verensin. Yeri ve göğü hiçbir benzeri olmadan yaratansın. Ey yücelik ve kerem sahibi, diri ve kullarını koruyup gözeten Rabbim dediğini işitti. Sonra Allah'a ne ile dua ettiğini biliyor musun diye çevresindekilere sordu. Onlar da Allah ve Resulü en iyi bilendir dediler. O da nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki o Allah'ın en büyük ismiyle Allah'a dua etmiştir. O öyle bir isimdir ki kim onunla dua ederse Allah onun duasını kabul eder ve istediğini verir. Evet. İkinci olan nokta ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinden anlaşılması gerekli olan Allah azze ve celle'nin doğmadığı, doğurmadığı, bir tek olduğu ve bütün güzelliklerin kendisine ait olduğu noktasını algılamamız gerekliliği. İkinci, sadece Allah'ın kendisine isim verebileceğine, başka birisinin ona isim veremeyeceğine ve onun zatını bu isimlerle övdüğüne, bu isimlerin yaratılmamış, sonradan ortaya çıkmamış olduğuna iman etmektir. Üçüncüsü, Allah'ın isimleri hiçbir şekilde eksiklik ve noksanlık bulunmayan, kemallik noktasında zirveye ulaşmış manaları içerisinde barındırır. Bu manaları Allah'ın isimlerine iman etmek farzdır ve vaciptir. Bu isimlerin delalet ettiği manalara herhangi bir değişiklik yapmadan, bozmadan, hükmünü ispat etmeden saygı ve ihtiram göstermek vaciptir. Bu isimlerin gerektirdiği hükümlere, ahkama ve bunun üzerine bina edilen fiillere ve sonuçlara iman etmek gerekir, teslim olmak lazımdır. Bu zikredilen sonuçların daha iyi anlaşılabilmesini sağlamak için Allah Azze ve Celle Semi, çokça işten, her şeyi işten ismini şu gelen hususları göz önünde bulundurarak örnek olarak ele alalım.
Semi ismi Kur'an ve sünnette geçtiği için Allah'ın bir ismi olduğuna inanılır. Bu ismi kendisine Allah'ın verdiğine, bu ismi Allah'ın telaffuz ettiğine ve kitabında indirdiğine inanılır. Semi isminin çokça her şeyi işiten, işitme sıfatının içinde bulunduğuna, bu sıfata sahip olduğuna inanılır. İşitme Allah'ın sıfatlarından biridir. Semi isminin delalet ettiği işitme sıfatına her türlü gerekli saygı gösterilir. Manası bozulmaz ve değişikliğe uğratılmaz ya da iptal edilemez. Allah'ın her şeyi işittiğine, onun işitmesinin bütün sesleri kapsadığına inanılır. Bu inanç üzerine bina olarak Allah'tan korkulur, sakınılır ve onun bizi gözetlediğine iman edilir. Bilinilir ki Allah'a hiçbir şey asla gizli kalmaz. Allah Azze ve Celle'nin sıfatlarını ispat ederken şu hususlara da dikkat edilir kardeşler. Kısaca bu bölümü de okuyalım. Kur'an ve sünnette varit olan Allah'a ait her sıfat gerçek manası üzerine bırakılır ve değişikliğe ya da manasını iptale gidilmez. Evet, Kur'an ve sünnette varit olan her sıfat gerçek manası üzerine bırakılır, buyurulduğu gibi algılanılır ve o şekilde iman edilir. Allah'ın bütün sıfatlarının eksiklik ve noksanlıklardan uzak olduğuna, bu sıfatların hepsinin en kamil bir şekilde olduğuna tam bir şekilde inanılır. Allah'ın hiçbir sıfatı yaratılmışların sıfatına benzetilmez. Muhakkak ki Allah'ın fiillerinde ve sıfatlarında bir benzeri yoktur. Bu noktada Şura suresi 11. ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle bize şöyle buyurmuştur. Onun herhangi bir benzeri yoktur ve o çokça ve her şeyi işiten ve görendir. Kulların hiçbir şekilde Allah'ın sıfatlarının nasıllığını, keyfiyetini bilemeyeceklerini, kendisinden başkasının bu sıfatlar hakkında bilgisi olmadığına ve buna hiçbir yaratılmış için yol olmadığına tam olarak kanaat getirilmelidir. Bu sıfatların gerektirdiği ahkama ve bunun üzerine bina edilen fiiller ve sonuçlara iman etmek gerekir. Çünkü sıfatlara iman bir kulluktur. Bu zikredilen hususların daha iyi anlaşılması için Allah'ın istiva sıfatını şu gelen hususları göz önünde bulundurarak örnek olarak alalım. İstiva sıfatına Kur'an ve sünnette varit olduğu için Allah'ın bir sıfatı olduğuna inanılır. Allah Azze ve Celle Taha suresi 5. ayet-i kerimede şöyle buyurur. Rahman arşın, tahtın üzerine istiva etmiştir. En layık olduğu şekilde istiva sıfatının Allah'a ait olduğuna inanılır.
İstivanın manası Allah'ın tahtının üzerine hakikaten yükselmesi demektir ve bu onun celaline en uygun bir şekildedir. Allah'ın tahtı arşı üzerine istivası mahlukların istivasına benzetilmez. Çünkü Allah'ın tahtına bir ihtiyacı yoktur. Ama mahlukların, yaratılmışların üzerlerine istiva ettikleri şeylere ihtiyaçları vardır. Şura suresi 11. ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle şöyle buyurur. Onun herhangi bir benzeri yoktur ve o çokça ve her şeyi işiten ve görendir. Yaratanın istivanın nasıllığını düşünmek, bu konu hakkında araştırma yapmamak gerekir. Çünkü bu gaybı bir meseledir ve istivanın niceliğini, keyfiyetini sadece Yüce Allah bilir. Allah'ın bu sıfatına inanç ise Allah'ın büyüklüğünün ve yüceliğinin ispatına delalet eden, onun yükselmesi, yücelerde olması hükmünün üzerine kalpler ona doğru yönelir. Bu tıpkı secdedeki birinin Sübhane Rabbiyel E'la, en yüce olan Rabbimi eksikliklerden ve noksanlıklardan tenzih ederim demesi gibidir. Üçüncü olarak kardeşler, kulun gizli ve açık bütün ibadetleri tek olarak sadece Allah'a yapılması gerektiğini, sadece onun bunu hak ettiğine inanması, bilmesi gerekliliğidir. Yüce Allah Azze ve Celle bize Nahl suresi 36. ayet-i kerimede şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki biz her ümmete, topluluğa Allah'a ibadet edin, itaat edin, ibadet etmeleri ve kendilerini Allah'ın yolundan saptıran, onun dışında ibadet edilen her şeyden, tağuttan uzaklaşmaları, sakınmaları için bir elçi, peygamber gönderdik. Muhakkak ki her peygamber kavmine şöyle demiştir. Araf suresi 59. ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle bunu da bildirir kardeşler bize. Allah'a ibadet edin, itaat edin. Ondan başka sizin için hiçbir ilah yoktur. Ve onlar dini sadece Allah'a has kılmak ve sadece ona ibadette bulunmakla emrolunmuşlardır. Beyyine suresi 5. ayet-i kerimede de Allah Azze ve Celle böyle buyurur. Buhari ve Müslim'de şöyle bir hadis-i şerif de bize ulaşmaktadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Ebu Muaz'a şu şekilde buyurdu. Etetri me hakku lillahi alel ibadi ve me hakkul ibadi alallahi. Kultu Allahu ve Rasuluhu e'lemu. Kâle fe inne hakkallahi alel ibadi en ya'buduhu ve la yüşriku bihi şey'en ve hakkal ibadi alallahi ella yuazzibe men la yüşriku bihi şey'en. Allah'ın kulları ve kulların da Allah üzerinde haklarını biliyor musun? Dedi. Bunun üzerine Muaz radıyallahu anh da cevap olarak şöyle söylemiştir. Çok önemli olan bir cümle bu, sahabelerin hayatına yerleşmiş olan ve bütün sahabelerin ahlakında mevcut olan bir durum ki bütün sahabeler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir soru sorduğu zaman ne diyorlar? Allahu ve Resulühü e'lem. Allah ve Resulü daha iyi bilir diyorlar ki Muaz radıyallahu anh da aynısını söylüyor. Allah ve Resulü en iyi bilendir. Biz günümüzde ne yapıyoruz? Dini daha iyi bilenler var iken dini bilenlere değil, kendimizin algılamış olduğu boyutlarda bence şöyle, onca şöyle, öbürkünce şöyle, şunca böyle diye kendilerimizce konuşma boyutuna gidiyoruz. Oysa ki daha iyi bilenler din üzerinde söz sahibidir. Bunu unutmayalım kardeşler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de dedi ki Allah'ın kulları üzerindeki hakkı ona ibadet etmeleri, itaat etmeleri ve hiçbir şeyi ona ortak koşmamalarıdır. Kulların Allah üzerindeki hakkı ise kendisine ortak koşmayana azap etmemesidir. Rabbim Azze ve Celle bizim kendisine asla ortak koşmayanlardan olmamızı nasip etsin. Bilerek Allah'a ortak koşmaktan Allah'a sığınırız. Bilmeden işlediklerimizi de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyurduğu gibi Rabbimiz Azze ve Celle affetsin inşallah kardeşler. Hakiki gerçek ilah, kalbin ona eğildiği, onun sevgisiyle olduğu, sadece ondan ümit ettiği, ondan istediği, sadece ondan yardım dilediği ve korktuğu ilahtır. Yüce Allah Azze ve Celle bize Hac suresi 62. ayet-i kerimede şöyle buyurmuştur. Böyledir çünkü Allah hakkın ta kendisidir. Onun dışında taptıkları ise batıldan başka bir şey değildir. Muhakkak ki Allah yücedir ve büyüktür. Evet, hakkın ta kendisi olan Allah Azze ve Celle'yi birlemenin durumu ne şekilde olması gerekir? İnşallah daha sonraki dersimizde tevhidin önemi boyutunda ve ibadetin önemi boyutunda durarak öğrenmeye çalışacağız inşallah. Rabbim Azze ve Celle inşallah okuyup dinlediklerimizle amellerimizi artırmayı bize nasip eder kardeşler. Sözlerimizin içerisindeki hatalı kelimelerin hepsi tamamıyla bana aittir. Doğru olan bütün kelimeler ise Allah Azze ve Celle'ye, Resulüne ve alimlere aittir. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent estağfuruke ve etûbü ileyk.